Hayatlarımızın en değerli parçası kurduğumuz hayallerimiz. Bu yolda bize mutluluk veren ise hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışırken belirlediğimiz hedeflerimize ulaşmamız. Her ne kadar gelecek hayallerimden ve hedeflerimden sizlere spesifik olarak bahsetmek istesem de hayallerimin içindeki hayali anlatmak benim için ayrı bir öneme sahip olduğundan dolayı videomda bu kısma odaklanacağım. Hayallerim ve hedeflerimi gerçekleştirmek için kurduğum en büyük hayalim, her hayalimi duygu ve hislerimle ortaya koymaktan vazgeçmemek. İçinde bulunduğumuz ve bize altın bir tepside sunulan bu zor koşullarda bizim payımıza her zaman düşen şeyler duygularımız ve düşüncelerimiz olacak. Ne zaman ki onları ortaya koymaktan vazgeçmedik, ne zaman ki hayat merdivenlerimizdeki adımlarımızı duygularımızla aldık, işte o zaman gerçek bir birey olacağımızı düşünüyorum. Duygularımızı arkamıza almamızla birlikte bize düşen tek şey sürekli kendimize yeni hedefler koyup o hedeflerden asla vazgeçmemek. Bir toplumu millet, milleti devlet yapan en önemli etken düşünce birliği ve paylaşmak. Düşüncelerin birliği de aslında duygu birliğinden kaynaklanmakta. Yani bizi biz yapan, yaşatan ve farklı olmamızı sağlayan benliğimizin önemli parçası duygularımız. Yaşadığımız evlerimiz, giydiğimiz kıyafetler, okuduğumuz kitaplar, araştırmalar yapıp her türlü amaç için kullandığımız bilgisayarlarımız, telefonlarımız ve yapılmış olan her türlü girişim gibi verilebilecek tüm örnekler duyguların birliği ve paylaşmanın gücünden doğmakta. Başka bir deyişle hayallerimiz ve hedeflerimizin bütüne ve anlama kavuşması onları ne kadar çok paylaştığımız ve sonunda da gerçekleştirebilmemizle alakalı. O yüzden bütün hayaller ve hedefler bir toplulukla bütünleşip anlam kazanır. Düşüncelerimizin çarpışmadığı, aksine bir bütün olup binbir başak verdiği, hayallerimize dört kolla sarılarak onları gerçeğe dönüştürmeye çalıştığımız muhteşem topluluklar. Girişimcilik Vakfı ise bulunabilecek en güzel topluluklardan bir tanesi. Hayatta kendi yollarından yürüyerek iz bırakanların oluşturduğu topluluk. Hayallerimizi ve hedeflerimizi benimseyen, girişimciliği bir kültür haline getirerek paylaşmayı ve yardımlaşmayı toplumumuza girişimlerle tekrardan geri veren Girvak ailesine katılmak için kendime şart koştuğum motivasyonum ise başarının kesin olacağına inandığım yolda neden yürümek istemeyeyim ki? Teşekkürler.
İnandığım yolda.
İnandığım yolda. İnandığım yolda. İnandığım yolda.